Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte renkli halde gördüğünüz balonları patlatacağız. İçinde sürpriz oyuncaklar var. İstiyorsanız başlayalım. Yeşil renkli balonumdan başlayacağım. Hemen makasımı alıyorum ve ucundan keseceğim. Çok heyecanlıyım. Oyuncağımız düştü. İşte içinden çıkan oyuncağımız buydu. Çok tatlı bir bebek bu. Bunu hemen şuraya yerleştirelim. Şimdi sırada almak istediğim renk pembe. Hemen patlatalım. Bu sefer içinden çok tatlı bir araba çıktı. Kırmızı bir Ozmo arabası. Bunu da buraya koyuyorum. Bence şimdi kırmızıya geçelim. Hemen patlatalım o zaman. Aa, çok tatlı bir bebek. Bunun bir silahı var. Bunu da hemen yanlarına koyalım. Ve geldik, altın renk bir balonumuz var. Bunun ucu biraz dikey ve rahat patlatabilirim. İçinden çok şirin bir kedi çıktı. Hemen bunu da yanlarına koyalım. Sıradaki rengimiz mavi. Hemen şimdi bunun ucundan patlatıyorum. Aa, bu patlamadı. Şunu keseceğim. Evet. Burasındaki delikten açacağım. Bunun da içinden çok minnak bir kedi çıktı. Bu da şeker gibi beyaz. Hemen şu siyah rengimize. Ah, kahverengi. Hemen kahverengi balonumuzu da patlatalım. Heh. Aa, bunun içinden de küçük bir köpecik çıktı. Çok tatlı. Ve son olarak sarı. Bunu da patlatalım. Sarı balonun içinden sarı bir oyuncak çıktı. Çok uyumlu. Evet, balonlarımızı patlattık. Şimdi içinden çıkan oyuncakları bir kere daha gözden geçirelim. Hemen bakalım. Ah, bu çok tatlı bir kırmızı araba. Bu bir Ozmo arabası. Bunu hemen köşeye alalım. Ah, burada iki tane tatlış kedimiz var. Biri beyaz, biri ise kahverengi. İkisi de şeker gibiler. Onları da buraya koyalım. Wow, burada bir silahlı adam var. Şövalyeye benziyor. Bunu da koyalım. Aa, çok tatlış bir kedi. Peri. Çok şirin. Bunu çok sevdim.
Hemen buraya alalım. Aa, buradan da şapkalı bir kız çıkmış. Çok şirin. Takısı da var. Ve son olarak çok tatlı krem renginde bir köpeğimiz var. Evet. Çıkan oyuncaklarımız bunlar. Gerçekten çok güzel oyuncaklar. Hepsinin ayrı bir güzelliği var bu oyuncakların. Neyse, bugünlük bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.